Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha yuhibbut tevvabin ve yuhibbul mutatahhirin. Sadakallahul azim. Bizleri yaşadığımız hayata temiz olarak gönderen ve temiz olarak cennetine dahil edecek olan Yüce Rabbimize hamdolsun. Yaşadığımız dünyada temiz geldiğimiz gibi temiz gidebilmeyi de bizlere nasip eylesin. Okuduğum ayeti celilede Yüce Rabbimiz Müslümanları, müminleri tarif ederken onlar temizdirler demiyor. Mümin tertemiz olan kişi. Tertemiz ne demek? Temizlik anlayışının en üst seviyede olduğu, olması gereken kişi, hassasiyeti. Bunları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatındaki temizlik anlayışını, prensiplerini hadis olarak cemaatimize naklettiğimizde hadis denilince din akla geliyor. Din denilince sanki biraz insanların, genel olarak ifade ediyorum, sizleri tenzih ederim. Din denilince de biraz görüşleri veya kartları düşüyor. Ne gibi? İnsanlar ne hikmetse ruhi bakımdan, ahiret bakımından maneviyat dediğiniz zaman o kadar dikkat kesilmiyor. Kardeşim, gündemimizde işte şu şu problemler var, maddi sıkıntılar, ekonomik krizler var. Bunlardan bahsettiğinizde, bahsettiğiniz konunun size dünya olarak getirisi ilgilendiriyor insanları. Bu hem maddi açıdan böyle, hem de maneviyat açısından da böyle. Getirisini duymak istiyor insan yaratılış olarak. Aslında son dönemlerde konuşulan, üzerinde hep durulan temizlik konusu, hijyen konusu, dezenfekte konusu hep duruluyor. Veya bunu fırsata çeviren insanlarla alakalı konuşuluyor.
Dezenfekte malzemelerinde şu kadar fırsatçılık var, şu kadar işte sahte piyasaya sürülen malzemelerden bahsediliyor. Biz işin bu kısmını burada bu kürsüden anlatacak değiliz. Bizim önemli olan dünyamızda cereyan eden olayları maneviyat kısmı, İslami tarafı, dini hassasiyet tarafından Müslümanlara, kardeşlerimize bu yönden bir ufuk açmak. Bir de işin bu tarafı var, buradan baksanız, böyle düşünseniz diyerek aslında bizim en önemli, en önemsememiz gereken tarafı bu taraf. İşin maddi tarafı, insanın bedeni tarafı. İnsanın uhrevi tarafını, ahiret tarafını temsil eden dünyadaki yönümüz de ruhumuz. Onun için insan iki unsurdan meydana gelmiş. İki ayağının üzerinde yürüdüğü gibi iki unsurdan da meydana geliyor. Birincisi madde, ikincisi mana. Birincisi beden, ikincisi ruh. Bizi aslında ayakta tutan, yürümemizi, düşünmemizi sağlayan bedenimiz değil. Kardeşlerim, şimdi musallada bir cenaze var. Rabbim rahmet eylesin. Onu musallaya getiren, az sonra onu toprağın altına gömmemize vesile olan nedir? Onun ruhunun artık bedeninden çıkmış olması. Ruhsuz beden toprağın altına gömüyoruz. Neden? Kokmasın. Daha başka virüs yaymasın. Başka mikroplar salgılamasın diye Efendimiz buyuruyor ki hemen Türkiye'de yine bekletiyorlar işte bir vakit namazı veya yakınları gelecek diye. Hiçbir İslam ülkesinde böyle bir bekleme de yok. Sünnetullah'ta da Efendimizin hayatını incelediğimizde böyle bir şey yok. Mekke Medine'ye gittiğimizde hemen akşam namazından sonra bile vefat eden kişiyi bir an önce hemen defnediyorlar. Bekleme yok. Hatta vakti beklemek bile çoğu yerlerde vakti bile beklemiyor. Sabah vefat ettiyse sabahla öğlen arası cenaze namazını kılıp defnediyorlar. Bizde birkaç gün bekletiliyor vesaire veya öğlen namazı, sabah vefat ettiyse ikindi namazı. Bunun aslında yine Efendimizin bir hijyen davranışı var.
Yani insanı insan yapan insanın ruhudur. İnsanı ayakta tutan, psikolojisini dengeli tutan unsuru ruhudur. Ruh olmayınca insan ölüdür. İnsan çöplüktür. İnsan değersizdir. İnsanı değerli kılan madden de böyle, manen de böyle. Madden sizi diğer insanlardan dengeli, kaliteli veya psikolojinizin yerinde oluşu, ruhi bakımdan yerinde olmanız gerekiyor. Yani ruhla bedenin ilişkisi. Ruhi dengeniz bozulduğu zaman ne yapıyorlar? En yakınlarınız götürüp Bakırköy ruh hastalıklarına yatırıyorlar. Başta evladınız, sizi çok seven eşiniz, eğer ruhi bunalıma girdiğiniz zaman, dengesiz hareket ettiğinizde canlı canlı sizi götürüp elleriyle Bakırköy Hastanesi'ne yatırıyorlar. Eğer ruhunuz tamamıyla bedeninizi terk etmemiş, sadece dengesizlik var. Ruhta gelgitler yaşandığı zaman bile siz canlı olsanız yine götürüp Bakırköy Hastanesi'ne yatırıyorlar. Bir de o ruh bedeni terk ettiği zaman o bedenin hiçbir değeri yok. İsterseniz dünyanın en bilim adamı olun. İşte falanca makam sahibi olun. Filanca iş adamı olun, saltanat sahibi olun. Bedeniniz beş para etmiyor. Değersiz. Hemen musallaya getiriyorlar. Ondan sonra da birkaç saat sonra defnediyorlar. Bunun sebebi şu kıymetli dostlar. İnsanı insan yapan ruhu. Ruh bedenden çıkınca hemen sizi bir an önce defnediyorlar. Ruh bedende dengesiz hareket etmeye başlayınca da götürüp ruh hastalıkları hastanesine yatırıyorlar. Demek ki insanı dengede tutan, insanı kaliteli yapan bedeni değil. Giydiğiniz elbiseleriniz, markalı, işte yalılarınız, kaç metrekare evde oturduğunuz değil. Ruhumuz. Gündemde dolaşan virüsle alakalı işte problemleri konuşuluyor, konuşulacak, tedbirler alınacak. Bunlar güzel.
10 gün içerisinde Türkiye'de inanılmaz bir bu virüse karşı tedbirler alındı. Ve toplumsal bakıyorum inanılmaz bir anda bir bilinçlenme oluştu. Herkes bilinçli hareket ediyor, camiye gelmiyor. Ondan sonra alışverişler, yerler boş vesaire. Bunlar takdir edilecek hareketler. Beni asıl bizi ilgilendiren, bir din adamı olarak beni yakinen ilgilendiren veya bakış açımı sorgulattırmam gereken şurası. İşin tıbbi tarafı, siyasi, dünya konjonktörü tarafından varsın herkes değerlendirsin. Benim değerlendirme alanım işin ruhi tarafı, işin maneviyat tarafı, işin uhreviyat tarafından ben değerlendiririm olayları. Dolayısıyla acaba bu virüsler, bu salgınlar vesaire bununla alakalı 10 günde istediğimiz zaman sırf bedenimize ilişecek olan bu virüse karşı inanılmaz bir tedbirler alındı, alınıyor. Bilinçlenme oluştu. Demek ki bu biz dini bakımdan bilinçsizliğimiz bizim elimizde. Bu kadar vurdum duymazlığımız. Her zaman hocalarımız kürsülerden anlatıyor. O kadar kandiller geçiriyoruz, Ramazanlar geçiriyoruz, 3 aylara, Recep ayına giriyoruz. Bakıyorsunuz ki toplumda hiçbir şuurlanma, hiçbir bilinçli hareket yoktur. Yine fatura nereye kesiliyor? Yine hocam şu hocalar var ya diyor. Adam başlayınca şu hocalar var ya. Bu olaylar bir kez daha gösterdi ki istediğimiz zaman toplumsal bilinçli hareket edebiliyoruz. İstediğimiz zaman işimize gelen tarafıyla inanılmaz tedbirleri alabiliyoruz. O zaman bizim, kusura bakmayın, gündemimizde işin ruhaniyet tarafı, maneviyat tarafı, uhreviyet tarafı yok. Olmadığı için de istediğiniz kadar istenilen hoca konuşsun, istenilen vüsatta, istenilen ayetler anlatılsın, toplumda bir bilinçlenme, toplumda inanılmaz bir şuurlanma havasını oluşturamıyoruz. Oluşmuyor, oluşmadı. Bunun sebebi ruhumuzu önemsemiyoruz. İşin vitrin tarafı bedenimiz. Çünkü görünen tarafı o. Başımız, dişimiz ağrıdığı zaman insanın beden tarafı dünya tarafını ilgilendiriyor dedik. Beden dünyayı temsil ediyor. Ruhumuz işin biraz daha arka planında, vitrin tarafı değil. O zaman ötelenebilir. O zaman ertelenebilir diyoruz. Bilmiyoruz ki asıl Perdenin arkası önemli. Ruh tarafı önemli. Ruhumuza ilişecek olan bir virüs bizi kesinlikle ayakta tutmaz. Bizi biz yapan ruhumuz. Öncelik bedenimiz değil. Bizim öncelememiz gereken değerlerimizi tekrar gözden geçirmek durumundayız. Tekrar bunu konuşmamız gerekiyor. Önemsediğimiz ölçüde karşıdakini biz tedbirlerimizi alıyoruz. Onun için bizi yaratan Yüce Rabbimiz bunu bildiğinden dolayı Kadir suresine başlarken inna enzelnâhu fî leyletil kadr diye başlıyor. Niye? Siz Kadir gecesinin nasıl bir gece olduğunu biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Bunu bilseniz ona yanaşır şekilde karşılarsınız. Siz tanıdığınız insana tanıdığınız ölçüde değer verirsiniz, onu karşılarsınız, ihtimam gösterirsiniz, ikramda bulunursunuz. Tanımadığınız kişiye tanımadığınız kadar önem verirsiniz. Buyurun efendim, kimi aramıştınız dersiniz. Ben falanca kişiyim denilince efendim özür dileriz. Sizin filanca makamı temsil ettiğinizi bilmiyordum, özür diliyorum. Sizi şöyle ağırlayalım, şöyle alalım diyerek ikinci bir perde açılıyor. Neden? Çünkü o kişiyi hangi makam sahibi, hangi rütbe sahibi olduğunu yeni öğrendik. Öğrendikten sonra ona olan ilgimiz arttı. Bunu bildiği için Yüce Rabbimiz Kadir Gecesi'ne olan ilgimizi, bilincimizi, şuurumuzu artırmak için siz Kadir Gecesi'nin nasıl bir gece olduğunu bilir misiniz? O zaman Rabbimiz böyle sorduğuna göre biz de şu soruyu sormak durumundayız. Bizler toplumsal olarak, Müslümanlar olarak işin ruhi tarafının nasıl bir yön olduğunu biliyor muyuz? Bizim ruhumuzun veya bedenimizin neyi temsil ettiğini, bedenimiz bir hastalandığı zaman, bir virüse, bir salgına düçar olduğu zaman bunun reçetesi vesaire tedbirleri şu. Ama bir de işin ruhi tarafı var. İnsanı insan yapan, insanı ayakta tutan yönü var. Bu tarafını bir düşünmek zorundayız. Hazır toplumsal virüse karşı bir şuurlanma, bir bilinçlenme oluşturduğumuz şu günlerde işin bir de ruhi tarafını gündemimize alalım. Ruhi virüslere karşı fitne, fikir tarafımızı, yani akılcı tarafımıza salgılanan fikri sapıklıklara karşı ne gibi tedbirler alıyoruz? Bunu da üzerinde düşünmemiz, tefekkür etmenizi tavsiye ediyorum. Bu olmadığı takdirde bedenin hiçbir hükmü yoktur. O zaman Bizi, tekrar ediyorum, biz yapan, bizi ayakta tutan, bizi dengede tutan unsur ruhu, ruh tarafımız. Ruhumuz virüse kapıldığı, bulaştığı zaman bedenimizin hiçbir hükmü yoktur. Rabbim bizi hem bedenen, hem ruhen, hem fikren, hem zihnen yapılan bütün virüs saldırılarından toplumumuzu, alemi İslam'ı, ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. Dua yaparken böyle yapalım. Sadece bedenimize karşı salgılanan virüslere karşı değil, ruhumuza karşı, dahası fikrimize karşı, dahası zihnimize karşı yapılan bütün saldırılara biz tabiri caizse tedbirimizi almamız lazım ki dengede olalım. Sadece bedenimizin tedbirini alırsak yine dengesiz oluruz. Dengeli yaşamak için ruhu bedenden ayırmamak lazım. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Ezan duamızla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine nail olalım. Amin. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve's-salâtil kâime âti Muhammeden vesilete vel fazilete ve'd-derecete rafi'a İlahi ve ba'athu makamen mahmuden illezî vaadteh inneke lâ tuhliful mi'ad. Ala Rasulina salavat.